Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hmm, bugün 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 Minecraft oynayacağız. Evet. Yanlış duymadınız. Bugün Minecraft oynamayı düşündüm. Düşündüm, düşündüm. Dedim ne kadar da mantıklı ya dedim. Hani dedim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bu arada Streamlabs'e geçtim. Sırf bu yayını yapabilmek için. Bu yayını yapabilmek için. Abonelere falan görebiliyorum. Öyle güzel özellikleri de varmış bunun. Mert Adam da gelecek birazdan. Sohbeti de buradan çok kolay bir şekilde görebiliyorum. Aleyküm selam Raziye Yüce. Hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bu nasıl yenileniyor abi? Abi abi. Şu yenileniyor galiba. Ee, tamam. Tamam. Şimdi hmm, şöyle yapacağım. <clears throat> İki dakika bekleyin abi. Oradan girebileceksiniz. Ee, tabii e, bilgisayardan girebilenler gelebilecek. Değişik bir şey yapacağız. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Tek göremediğim şey like. <laughs> Like'ı göremiyorum. <laughs> Öyle kötü bir problem. Şimdi geliyorum buradan. I P falan atacağım. Gelmek isteyenler hani şeye falan gelebilirler. Ee, Mert adam bana yollamıştı o I P'yi duy. Sonucu benim değil. Sonucu benim değil. Öyle diyeyim. Şimdi Mert adamın bana attığı şey nerede? Heh, burada. Tamam, şimdi ben size atıyorum. Tamam mı? Hı. Bakın abi. I P bu. Şöyle yollayacağım. Heh, yolladım. Tamam. Sonra da bunu sabitleyelim. Tamamdır. Şimdi şu kısımda sohbet kutucukçuğu olacak. O nasıl ayarlanıyor onu da bilmiyorum. Ben bu ayarlamalar yapamıyorum. Ben, ben malım. Tamam, büyük ihtimalle şu an görebilebilir. Şimdi Dur ya, <laughs> YouTube. Stream, Streamlabs'ten olmuyor. Gelmek e, gelmek için e, attığım I P'den gelebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda da ne yapıyorum, ne yapıyorum, ne yapıyorum? Roblox çekilişi olacak. Onun için de Discord'a katılmayı unutmuyorsunuz. Aynen o şekilde. Yeni gelen arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda da eğer e, mobilden oynayabilenleriniz varsa giremiyorsunuz diye hatırlıyorum. Öyle bir şey de giremiyordunuz galiba. Mobilden girenler. Şimdi belki bu yayın tamamen o, Roblox olabilir. Bilemiyorum. Ya, pardon, tamamen Minecraft olabilir. Bilemiyorum. Akış'ın sağlık durumu biraz kötü. Yaşamıyor. Ama olsun, yine de birazcık yaşatacağız. Şimdi arkadaşlar ben size büyük ihtimalle geç gelebilir benim konuşmam vesaire falan. Şimdi online kişi survival, üf, sunucu be var ya. Sunucu tek, sunucuda tekim. Tamam, attığım şeyden gelebilirsiniz. Burada tamam, burada Skyblock. Oo, Enes abim. Tamam. Bunlar kim bilmiyorum. Bunlar moderatör mü? Tamam tamam tamam. Çok incelemeyeceğim. Birazcık sunucu tanıdı. Şey almadım, reklam almadım, o yüzden yapmayacağım. Kapı açılıp kapanmıyor, biraz kötü olmuş. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden. Şimdi bekleyeceğim abi. Eğer e, Minecraft oynayabilen arkadaşlar varsa gelebilirler. Ya. Sunucu tek, sunucuda tekim. Tamam, attım. Attım linkten dediğim gibi gelebilirsin. Attım link demeyeyim şimdi. Yanlış anlarsınız. Attım e, sunucu ekle diyorsunuz abi. Oradaki I P iki nokta üst üste yazanın altındaki e, şeyi yazıyorsunuz oraya, sunucu ekleye. O şekilde. Dur, burada ne varmış? Hediyeci. Üf. Haftalık ödül, günlük haftalık ödül, aylık ödül. Aylık ödülümüzü de başarıyla almış bulunmaktayız. Ee, sen ne yapıyorsun ŞAKİNKO? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ee, Özcem. Hoş geldin. Dur ben şunu birazcık açayım. Tam görün böyle sol taraftan.
Hatırladım tabii ki de. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Abi ben Mustafa, nasıl gireceğiz? Ee, bilgisayardan mısın? Bilgisayardan sen gelebiliyorsun. Ama mobildeysen gelemiyorsun galiba. Ee, bir on sekiz. Eğer bilgisayardan girebilecek olan arkadaşlar varsa e, T-Launcher falan e, girilebiliyor. Evet Mesut, tanıdım. Gelecek olan arkadaşlar e, bir yazsın abi, ona göre survival gireceğim. Çok böyle durmaya düşünmüyorum. Böyle <laughs> burada deli gibi durmayı düşünmüyorum. Ee, skinim birazcık Alex gibi. Hatta birazcık değil, tamamen. Hmm, sunucu benim değil. Sunucu benim değil. Sunucu benim değil. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi buradan dışarıya çıkılmıyor. Map güzel, map güzel, map güzel yapılmış. Buraya girelim. Ee, map'i birazcık inceleyelim, inceleyelim, inceleyelim. Discord. Hayır. Hayır, bu reklamı yapamam. <laughs> Bu reklam olmaz. Bunu yapamam. Ee, ben telefonu. Ee, aleyküm selam Bayburt T V'ye hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ee, Mustafa üzülme. Bir sonraki yayınlarda e, kendi sunucumu açıp veya herhangi bir sunucuyla işbirliği yapıp e, ama böyle telefondan gelinebilecek sunucularla işbirliği yapıp yapabilirim onu. Siz de gelebilirsiniz yani. E, ama şu anki yayında bu arada e, bilgisayardan giren arkadaşlar girebiliyor.
Kolay,
Ha?
kolay gelsin.
Teşekkürler. Sen M C oynuyor muydun reis?
Yok.
Tamam, kapa. <laughs> Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Ee, Robux çekilişi varmış. Evet e, Mesut. Kaç Robux'ta? Birinci üç yüz Robux artık ezberledim ya. İkinci iki yüz Robux ve üçüncü yedi yüz Robux. Sponsorlu biraz. Tek başıma yapamazdım onu. Param yok. Sanda. Ben de gelirdim de şarj bozuldu. YouTube bile kasıyor. Aga be. Geçmiş olsun. Gelebilecek arkadaşlar ee, varsa ona göre şey yapacağım. Mert falan da gelecek. Onu da bekliyorum. Survival gireceğim. Ee, Ala İhsan. Hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ben o zaman başlasam mı ya? Mert de gelmiyor. <laughs> Mert gelir birazdan da. Şimdi ben birazcık sunucu tanıtımı mı yapsam?
Julia sponsorlu değilim. İlk defa sponsorluk alınca ben. Şimdi burada bir tane bina var. E, şaşırmadık, klasik sunucu. Ay dur, gömmeyeceğim hiç. Zar zor izin aldım zaten. Dur hiç gömmeyeceğim. Ne yapıyoruz birinci olmak için? Nasıl yani? Çek- çekilişe katılmış oluyorsun. Ee, Discord'da sen zaten Discord'da varsın Mesut. Sen Discord'da olduğun için katılmış sayılıyorsun. bir on altı sürüm olmaz mı? Yok, bir on sekiz direkt. Ee, ve bilgisayardan giriş yapılıyor. Hani eğer bilgisayardan yapacaksan gelebilirsin. bir on altı bir on altı olmuyor galiba. Dur bir saniye, reklam yap. Olsun ya, tamam reklam yapalım. Nasıl birinci oluyoruz? Ee, çekiliş yapacağım. Ee, Discord'da olan üye rolü olan arkadaşlardan e, o şekilde. Yani üye rolün var mesela senin. E, sen şu an otomatik olarak katılmış oluyorsun. Discord'a gelmeniz gerekiyor bu arada arkadaşlar. Ona göre oradan ulaşacağım. Ha bu arada ben şunu unuttum. Ben şunu vermeyi unuttum. Hemen vereyim bağlantıyı kopyala. Ya. Ya. Tamam. Buna tıklayarak gelebilirsiniz abi Discord sunucumuza. Dur lan, benim sunucum değil mi? Aynen, tamam. Güzel. <laughs> Güzel. İnşallah ben çıkarım. Ee, ya yirmi bir kişi var üye olarak, hani on kişi falan bot, hani on kişi demeyeyim. Ee, mi falan var ya. Ee, pro bot falan. Onun gibiler, e, botlarla otuz üç kişi ediyor. Ee, normalde yirmi bir kişi var. Çıkabilirsin. Bir yıldır olmuşsun ama. Hatta iki üç aga be. Dedim ya otuz Aralık'ta olacak. Ee, son bitiş tarihi. Ee, onun tamamen şeyleri için. Ha bir de Roblox grubumuza katılman gerekiyor Özcan. Hey, e, kanka Skyblock çalışmıyor sunucuda, sadece server. Okey kanka. Sorun yok. Uf, canım sıkılıyor. Aga be. Ay, bir on sekiz girebilirdin ya T-Launcher'dan. Eğer T-Launcher'ın varsa. bir on sekiz Optifine olur, Forge olur. İstediğini yapabilirsin. Şöyle bir saat falan bunun yayınını yapacağım. Ee, biraz hani Minecraft sunucusu yayını yapacağım. Ee, Mert Adam sen ne zaman geliyorsun?
Üzülmeyin aga, beni de üzüyorsunuz bak. Roblox'ta geçeceğiz ama eninde sonunda. <laughs> İlla ki geçeceğiz. E, Mert adam gelmezse hiç gel. Mert adam gel artık. O zaman aga ben gireyim. Mert adamı hiç beklemeyelim çünkü sizin canınız sıkılacak. Eh bu ne? Dur ya, gömmeyeceğim gömmeyeceğim. <laughs> Tamam, e, survival girelim. Tamamdır. Survival girdik. Ee, o burada abi. Bir kastı dur. Admin market alıyor sınırsız Cooper Ingoter.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldin mesela.
Lan bilgisayar zar zor Discord açtı.
<laughs> Aga be. Şimdi şuradan bu neymiş? Hmm. Tamam, buradan V I P'ler falan var. İşte Plus, V I P. Bende yok bunlardan. Tamam, boş ver. Haftalık ultimate kasa yakında. Yakında. Dur. Açamıyorum ben. Ee, şimdi Spawner. Epic item dur. Spawner. Ha. Tamam, bunlar da güzelmiş. Şimdi. Efendim Bayburt T V. Bayburt T V. Ay bir on sekiz mi indireyim? Ee, telefondan mı oynuyorsun Ali İhsan? Telefondan girilmiyor diye biliyorum sunucuya. Aynen, telefondan girilmiyordu sunucuya. Roblox'ta adın ne? Hepsi bir Kemal Y T B C ki Discord'a tıklayarak eğer Discord'un varsa katılabilirsin. Orada çekiliş şartlarında zaten benim profilde var. En azından çekiliş şartlarını da şey yapmış olursun. Tamamlamış olursun. Da bir şey diyeceğim. Bu e, sunucunun ben tam bir şeyini anlayamadım. Mert gelse de. Aa, şimdi bunları kırabiliyoruz mu? Yo. Dur. Burada galiba land falan alınmış. Benim sıfır T L var. Aga be. Roblox'ta adında. Hepsi bir Kemal Y T B J K yazarsan çıkar.
Ben ne yapacağım burada? Hmm. Birazcık inceleyelim. İnceleyelim, inceleyelim. Tamam. İncelemek en iyisi. Admin marketi, admin ta, boş ver bunlara. Ben bunlara baktım. Ee, eh. Burada ne var? Bu çözücü, sevimli madalyası, destek madalyası. Tamam. Dur ya da dur. Bu burada büyük ihtimalle buralarda kırabiliyoruz. Yo. Dur bir saniye. Bu birinin evi mesela. Büyük ihtimalle. Aleyküm selam. Altay, hoş geldin. Şimdi bu ne? Ee, tamam burada değişik değişik modlar var mı? Oo. Tamam geldik Dananın zor dediği yere. Gidelim şöyle. Bak, büyük ihtimalle burada land falan var. Aynen desteklenir. Valilik. <laughs> Ben de her şeyi almaya çalışıyorum galiba. Ben amacımı anlamadım şu an. Burada maden var. Dur şimdi. bir on sekiz değil mi? Aynen bir on sekiz. Ee, bir on sekiz şey. Aynen bir on sekizden girebiliyorsun. Giriş yapabiliyorsun. Naga bu Mert adam neden gelmiyor? Tamamdır. Mert adamı yazdık. ikiye iki. Yayında ne oynayacağız bak. ikiye iki. Nasıl yani ikiye iki? Yayında ne oynayacağız? Hmm. Yayında. Ha yayında ne oynayacağız'a bak, tamam.
Çekiliş otuz Aralık'ta mı bitiyor?
Aynen.
Hocam bu biraz uzun ya, neyse.
<laughs> Hocam kişi toplamamız lazım. <laughs>
Şimdi var ya, çekiliş duydular ya, şimdi kaç bayağı kişi gelir izler.
Büyük ihtimalle. Ee, ben Discord sunucumda mı yokum ya? Ha, varım. Şimdi.
Em, dur bir saniye. Şimdi üç kişi Roblox demiş, iki kişi Minecraft demiş.
O- Daha yeni şimdi ben Roblox verdim. <laughs>
Emri vakti.
üç iki hatta Roblox istiyorlar. Roblox'a geçeceğimiz.
Bu taraflarda, bu taraflar
Ee,
Artık Minecraft da var.
hmm.
şu an senin yaşantını merak ediyor bana.
Tamam şu an üç üç oldu. Aa üç üç. Tamam şimdi <laughs> bir oynama yaptık.
Tamam canım gelsin. Ne diyeyim?
Şimdi hocam ben sunucuda ne yapacağını pek anlayamadım. Ee,
Soğuk olur salon.
şöyle yapalım.
Çalan. Ama ısıtmaz genel ısıtır mı? İyi. Tamam.
Ee, canım çok sıkılıyor ya abi. Ee, ne yapalım? Roblox'a geçsek mi? Abi benim ismime. Ama oy vermeyenler var, evet. Tabletten girenler falan, doğru. Şöyle yapalım. Ee, ben izleyicilere sor. Şimdi ne geçelim, Roblox mu yoksa Minecraft mı? Size soruyorum abi. Ona göre. Ben şöyle birazcık takılayım. Ya abi Iron Golem farmına düştüm. Ah. Dur şimdi ne yapayım? Dur öldüreyim. Ölmeyi de beceremedik. Heh, tamam. Kanka mesela Roblox diyenler bir me- falan.
Hayır. Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Eve misafir gelecekmiş. Hayır.
Misafir çocuğu. <laughs> Aga be.
Evet, misafir çocuğu da var, çıldıracağım. Gideceğim abimin odasına saklanacağım. Çok zekiyim.
Çok akıllı.
<laughs> Benim bilgisayar da şeyde, oturma odasının ortasında ya.
<laughs> Aga be.
Aa bir dakika lan, abimin odasına taşıyabilirim.
Çok mantıklı.
Abime sorup geleceğim bir dakika.
Roblox geçecek. Roblox. Bir de en çok geçten geliyor. Ha. Ee, onun için ben şöyle yapacağım o zaman. O B S'e geçeceğim. Ee, <laughs> şu an e, şeyde olduğum için, Streamlabs'te olduğum için o zaman şöyle yapalım. Dur ben e, O B S O zaman bekleyin abi. İşte ben şu an ekranla veremiyorum ki. Dur şimdi halledeceğiz şimdi onu. Yani arkada bir Roblox'u açayım ben. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. İki like'da kaldık beyler. <laughs> Abanın. Şimdi hatta şöyle başlayalım. İlk neye girsek neye girsek. Biraz M C sunucusu. Çok anlayamadığım için onu yapamadım. Tamam, şöyle yapacağız. İlk o zaman Arsenal geçelim. Birazcık oynayalım. Sonra farklı bir oyuna geçeriz. Ne diyorsun?
Ya
Alo Mert.
selamünaleyküm hemen. Abi hemen geliyorum Minecraft'a.
Mert, biz şöyle düşündük. Ee, neydi onlar? Dur iki dakika, ben senin sesini hafif kısmam lazım. Heh.
Ya kanka hadi Minecraft M C girek ya.
Ee, kanka. Ee, şimdi e, şöyle abi.
Hı.
Ee, M C farklı bir yayına gireceğim. <laughs> Yayın çok geç gidiyormuş. Onun şeyini hala çözemedim.
Ya. Kanka M C'ye girek oğlum, o kadar uğraştım açtım M C'yi ya. M C şu an açık yani.
Hmm. Bilmem ki ben <laughs> şu an O B S açtım. Kanka başka bir gün girelim ya ona. Tamamdır şimdi. E, şu an geçten gelmez.
Tamam abimin odasına geçtim.
Tamamdır, okey. Odaya İzzet'i de çağıralım. <clears throat> Roblox devi bakayım gecikiyor mu? Roblox.
Dur şimdi şöyle yapalım o zaman. Dur, gecikme almasın, almamalıydı o. Sayfayı dur ben bir de kendimde bir deneyeceğim onu. Ben de gecikiyor mu? Şimdi şöyle yapalım o zaman. Dur, gecikme almasın, almasın.
Ee, ne yapıyoruz?
Roblox geçiyor. Abi ismini söyleyeyim mi? Arkadaşlık isteği attıysan söylemene gerek yok.
Öyle hangi otlat?
Ya da follow olarak da gelebilirsin. Hatta şöyle yapalım. Ee, yayını kapatıyorum. Direkt yeni yayına başlıyorum. Çünkü bunda hafif bir gecikme var. Ee, Streamlabs'ten dolayı. O yüzden hemen abi yayını dur.